Neye gerek yok mesela? Talon iyi fikir, evet. Koymadım mı? Ne oluyor? Anlayabilen var mı? What is? Talon koyamıyor muyum? Allah Allah. Bir yaşıma daha girdim lan. Allah Allah. Neyse. Oldu, ona da şükür diyelim. Small Indie Company. Rogue iyi olur ama Rogue da tempo yapar ya. Bilemedim ki. Yok ya. The Priest'i alın biz. Priest'i susuz oturuyor. Lan oğlum kartı koyamıyorum desteğe. Allah Allah.
Malfurion versus Anduin. The light shall bring victory.
I must protect the Fire Lord.
Protected dolayısıyla tarafından. Rock. Kan sağ olasın aslan. Go. Turn 2 Wild Growth. Yes, daha iyi. Turn 3 Crystal Merchant.
We must cleanse the Sunwell.
Bu kart da 3'e 3'tü eskiden, biliyor musun? Nerflendi. Çok güçlü ya. Şu güç seviyesine bak oğlum.
Jewels of the sand.
Jewels of the Sand. Jewels of the dolayısıyla tarafından.
This is not what we stood for.
Oh zımboç, şimdi atalım Wild Growth'lara yürüsün. Hey adam. Neyse, bizim iki turumuz falan var değil mi yapmaya? Ama tabii Eclipse'i çekmemiz lazım. Eclipse'lendiniz. Eclipse'lendiniz. Her şey hazır. Eclipse hariç. Check wait.
Vallahi manamız hazır. Nature Studies'imiz de hazır. Eclipse gerekiyor sadece.
Someone called.
O Ecliptic. O güzel heal. İşte. Blizzard AI. It's showtime. Okay. O heal.
Count your blessings, mate.
O. Kart dediğim böyle olur baba. Merchantlandınız. Draw. Hadi oğlum. Lan oğlum bir Eclipse lan. Alo.
I hope you like my invention.
Eclipse geldi. Hazır mıyız? Hazırız değil mi? Now is the time. Ne olur ne olmaz baba, ben korkarım. Buglanır maglanır. Şimdi arkadaşlar yine uzun bir puzzle'a gireceğiz. Gerek yok ya. Gerek yok. Eclipse için Kyrie.
Time may pass, but the dream is eternal.
Evet. Burada arkadaşlar bir tribal muhabbeti var. Burada bir 40 yapar hareketleri olması gerekiyor. Evet, başlayalım bakalım anlamaya. Şimdi bir kere arkadaşlar şöyle guide takip edemeyin diye rahat rahat. Evet. Guide takip edemeyin diye rahat bir kere arkadaşlar herkesin masası random. Şimdi burada fark ettiniz bir Quillboar, bir Elemental, bir Totem, bir Dragon, bir Elemental, bir Mech, bir de Elemental daha var. İkinci Elemental mı? İkinci Elemental, evet. Bizde ise bir Elemental, bir Dragon var. Ha, bu adamlar eşitmiş zaten. Evet. Bakalım şimdi. Anlamaya çalışalım. Bunlar hepsi Twin Spell'liymiş. Ama bu soru soru çok uyuz ya. Bu Mech herhalde. Bu Demon peki. Bu Elemental. Bu Beast. Bu Pirate. Bu Dragon. Bu Quillboar. Bu Totem. Bu Owl. Bu da Murloc. Bu sıralı. Tamam. Arkadaşlar bunların böyle bir sayıları var. Şimdi işte Demon 1, Mech 2, Elemental 3 böyle gidiyor. Owl 9. Owl özel ayrı bir type olarak geçiyor burada. Murloc da 0. Yani şu an 1'den 0'a kadar bütün sayılar elimizde. Evet.
Bu fazla arkadaşlar bizim buradaki ve buradaki minyonlarımızın arasında, bu minyonları karşıda da var ya aynısı. Onların arasındaki minyonlar. Yani bunu kullanmayacakmışız biz bu fazla. Sağ ol lan Blizzard. Babamızsın. Tam olarak tamı tamına bir minyonu kullanmayacağız. Peki. Evet şimdi. Bir bakalım, anlamaya çalışıyorum. Burada bir 40 yapar hareket olacak dediğim gibi. Bakıyorum. Ne oldu? Oldu. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bizim burada Dragon'ımız ve Elemental'ımız var. Bu Dragon'la Elemental dahil olmak üzere bunların sayılarını kodlayacağız. Mesela bakalım Dragon. Dragon kaç? Dragon kaç? 6. Sonra Totem 8, 14. Elemental 17. Quillboar 24. Mech 26. Elemental 29. Son sayı 9. 9 ne demek? All. All. All var mı masada? All yoksa yanlış anladık. All yok mu masada? Demek bir şey yanlış anladım ben. Ya da sayıları yanlış kullandım. All. Böyle. All oldu. Peki. Bu sefer de health'lerini mi toplayacağız? Abi bu sayıları toplatacak mısın ya? 626, 160 daha, 786, 947 daha, 1733, 2143. Bu sayılar nedir abi ya? 2922, 4109. Ben böyle topladım. Ben bir garanti alayım ama doğru yapmışımdır herhalde. 87 artı 779 artı 410 artı 947 artı 160 artı 626. 3109 pardon, yanlış söyledim, evet. Önemli değil zaten. 9500, 1600, 2000, 2100, evet. 3000. 3109. Zaten şey basamağı önemli değil arkadaşlar. Binler basamağı önemli değil. Yok, 4107 yapmaz. Niye 4107 ya? Oğlum son basamağı 6, 7 daha 3, 7, 9 daha 2, 7 daha 9 lan. Bunu toplamayacaksınız. Bunu toplamıyorsunuz. Bak bu dahil değil dedim ya. Bu ikisinin arasını toplayacağız. Buradan buraya. Yani şey arkadaşlar şöyle. Ortada gördüğünüz yaratığın sağında ve solunda bizde var ya. Onların aynılarına bakıyorsunuz. Soldan ilk değişiklik için tribe'ları topluyoruz. Tribe'ların birler basamağını alıp bunu uyguluyoruz. Sonra health'leri topluyoruz. Health'lerin binler basamağını yok sayıyoruz. Yüzler, onlar, birler basamağını da ters çeviriyoruz. Yani 109 ise 901 kullanacağız biz. 901. 901 ne oluyor? All Murloc Demon. All Murloc Demon. Ata yapacağız. Bir şey yanlış yapmış olabiliriz. Tabii bakalım öğreneceğiz. Ama fena değilmiş. Şimdi aynısını atak için yapıyormuşuz. Yine arkadaşlar topluyoruz. Bu hariç. Bunları toplayacağız. Bulduğumuz ataktan binler basamağını yok sayacağız. 3 basamaklı sayıyı da ters çevireceğiz. 360 43 daha 403 631 daha 403 müydü? 1034 o zaman. 1474 2095 2095 2476 2476. Yani 674 kullanacağız. Yine kontrol edelim. 360 artı 43 artı 631 artı 440 artı 621 artı 381. Evet, 674 kullanacağız. 674 kimdir? Dragon Quillboar Beast. Dragon Quillboar Beast. Oldu sanki. Okey. Yapmışız, hata yapmadık. Burası şimdi arkadaşlar bu yine bir akıl mantık dahilinde değil mi? Bir şeyler yaptık yani. İşte dedik ki abi bizdeki minyonları al, onların ortadan topla, işte tribe sayılarını topla, onlar basamağına at, oradan bir tribe elde et. Sonra işte health'leri topla, health'lerinin binler basamağına at, onu reverse et, onu uygula, işte tribe'ı health'ı tuttur. Sonra aynısını atak için yaptık. Hayır, atak, bu yani ilk kısım deli saçması değildi aslında. Değil mi? Şimdi ikinci kısım deli saçması çünkü arkadaşlar bir şekilde buraya yani elimizden sayıları uygulamamız gerekiyor. Sayıları nasıl buldukları hakkında bir fikrim yok. Çünkü bu sefer bir açıklama da yok. Bir dakika. Bakalım. 2 9 1 3 9 9 7. Peki. Evet, bakalım. 7 6 0 5 2 1 8 2 3 7 2 3 5 8.
6 1 9 0. Bu 10 0. Modüler aritmetikten düşün işte. 8 4 9 8 7 4 7 7 8 7. Hayatta başarılar. Bu Blizzard tarafından benim aritmetiğimin iyi olduğunu size gösterip hava atmam için tasarlanmış herhalde ilk kısmı. Tada!